Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Wild Rift videosuyla karşınızdayım. Ben Atı. Bu Wild Rift videosunda sizlerle beraber Teemo'yu oynuyor olacağım. Teemo çıkalı iki gün falan oldu ama ben Wild Rift'i bir süreliğine bırakmıştım. Asphalt dokuzu özellikle çok sardığımdan dolayı. Mavi özde biriktiremedim. Teemo'yu satın alamadım. Teemo şu anda ücretsiz, herkes rahatça oynayabildiğinden dolayı sürekli karşıda Teemo oluyor. Herkes Teemo oynuyor. Ben de Teemo'yu kaptığım gibi videosunu çekmeye koyuyordum. Şimdi Teemo'nun pasifinden ben size Teemo'yu anlatmaya başlayayım. Teemo'nun pasifi arkadaşlar minyon ya da şampiyon fark etmez. Vurdukça, vurduktan sonra üzerine bir süreliğine böyle ekstra böyle bir zehir etkisi bırakıyor. Ekstra böyle bir hasar sağlıyor yani. Yetenek gücü arttıkça, yani yetenek gücü kastıkça bu zehrin hasarı da artıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Birinci yeteneğimiz böyle bir tane pıt böyle bir dart atıyor. O dart da belli bir oranda büyü hasarı veriyor. Aynı zamanda da e, dartı tutturduğunuz hedef geçici bir süreliğine kör oluyor. Kör olması da tabi düz vuruşların vesaire isabet ettiğinde hasar vermemesini sağlıyor. E yani körsün, nasıl vurabilirsin ki? Yani mantık olarak. Bu arada ben burada tek kaldım. Tek olduğum için de hani biraz sıkıntı yaşıyorum. Yardım lazım. Bir Sona falan yanıma geleydi iyi olurdu. Ben Erik'te neden direkt yedim bu arada ya? Gerek yoktu aslında ama. Neyse önemli değil. Wow, Sona kill aldı. İyiymiş. Erken oyunda birazcık sıkıntı yaşayacağım malum. Hem karşımda Ashe hem de karşımda Fiora olduğu için. Ben şöyle bir yuvarlanıp kaçayım. İkinci yeteneğimiz de böyle yuvarlanma yeteneği arkadaşlar. Bu arada bu Wukong o kadar kötü girdin ki. Neyse ben anlatmaya devam edeyim. Yuvarlanma yeteneği arkadaşlar e, belli bir alana, yani ön arkaya fark etmez, yuvarlanıyorsunuz. Ee, kısa bir süreliğine depar atıyorsunuz. Ben şunu bir keseyim. Çok güzel. Şöyle bir flashlayayım. Birinci yeteneği bir kez daha atsaydım ben kesebilirdim ama olsun. Sona orayı topladı. Çok güzel oynadı Sona. Helal olsun. Aynı zamanda ben ikinci yeteneği sizler için okuyayım. beş saniye içinde bu ekstra pasif arkadaşlar. beş saniye şampiyon ya da kuleden hasar almazsa ekstra hareket hızı kazanıyor arkadaşlar. üç saniyede de, yani yeteneği kullandıktan sonra üç saniye içerisinde de ekstra böyle bir depar sağlıyor. Yani ekstra hareket hızı kazanıyor. Hasar alsa bile e, bu hareket hızı sonlanmıyor arkadaşlar. üç saniyenin sonunda sona eriyor. Üçüncü yeteneğimiz görünmez olma yeteneği direkt. Aynı zamanda okuyayım sizlere. Kamuflaja bürünüyor. Çalının dışında üç saniyeden fazla hareket etmek bu etkiyi sonlandırıyor. Yani çalı içerisinde istediğiniz kadar hareket edebiliyorsunuz. Ya da çalı dışında böyle sabit kalırsanız yine yeteneğinizin süresi sınırsız, haberiniz olsun. Ben şöyle bir yuvarlanıp vuruyorum. Zaten Sona'nın geleceğini biliyordum çünkü. Sona'nın ultisi de var hem. Birazcık dürtmek istedim.
Bir düz vuruş gerçekleştirdiğinizde üç saniye sonunda ya da sonlanıyor görünmezliğiniz. Şöyle bir mantar da atayım. Mantara bas. Mantara basarsan keserim seni Fiora. Haberin olsun. Bu arada eşkelini de aldık orada, bayağı bir iyi oldu. Şöyle bir yuvarlanıyorum. Şöyle bir de dürtüyorum. Tamam, bu Fiora öldü. Bu Fiora öldü. Tutuştur bırakayım hatta. Can dolduramasın. Keşke o kili ben alsaydım ama olsun. Tutuştur falan bırakmıştım çünkü o kadar. Önemli değil, önemli değil. İlk itemimizi bitirdik bu arada, ben bu minyon dalgası hemen bir ittireceğim. Ama önce şu eşi bir kez daha kesmek istiyorum. Biraz daha öne git. Hı. Ah be, mantar patlasaydı bu arada kesebilirdim. Mantar patlasaydı kesebilirdim. Mantarı kötü attım. Ama sorun değil. Ben biraz bekleyeceğim burada. Belki ölür. Belki öldürürüz. Ay, gördü beni burada. Totem de bıraktı. Şöyle hemen bir yuvarlanıp hoppa, eş ultisini de dodge'ladık. Çok iyi abi, çok iyi. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Bu komp burayı harika okudu. Ayrıyeten eşi de kestik. Çok iyi oldu bu. Şimdi ben hemen bir geri döneceğim. İlk itemimi bitirdim zaten. Ayrıyeten de param yetiyorsa eğer e, Zhonya çekeceğim. Canım falan az olduğunda aniden ölmemek amacıyla. Tamamdır. E, buradan çizme olarak karşı tarafa bir bak bakmak istiyorum. Karşı tarafta düzgün bir kitle kontrol yok. Yetenekleri daha hızlı kullanmak açısından İonya çizmesini tercih edeceğim burada. Ardından da ikinci eşya olarak da ben maske tercihinde bulunacağım. Çünkü maske çatışma süresi uzadıkça daha fazla hasar vermemizi sağlıyor. Biz de zaten sürekli fight peşinde koşuyoruz ya da e, rakiplere tek atma üzerine oynadığımızdan dolayı yetenek güçlü bazlı Teemo kastımızdan dolayı bayağı da güzel yetenek gücü sağlıyor bize hem. Hem de yakma hasarı ile beraber de rakiplere kabus yaşatabiliriz. Ben şu araba Vayne'ini hemen keseyim. Yaklaşırlarsa direkt girerim bu arada. Ben burada bekleyeceğim. Şöyle hatta şöyle yapayım. Buraya da bir totem bırakayım. Böyle hemen Fiora'yı bir dövelim. Fiora ölür bu arada. Tutuştur da bıraktım üstüne. Öldü bu.
Çok güzel abi. Sen de gel eş, hiç fark etmez. Seni de çok rahat keserim. Her ne kadar Teemo'ya çok adapte olmasam da, Teemo'yu pek beceremesem de yine de gördüğünüz gibi acemi olmama rağmen rahat bir şekilde kesebiliyorum. Yani benim size tavsiyem yetenek güçlü bazlı. Yetenek gücü kasarsanız Teemo'ya çok daha fazla etkili olacaktır. Haberiniz olsun. Çünkü rakiplerinizi rahat bir şekilde tek atabiliyorsunuz. Bu arada e, hasar falan yediğimizde bu şekilde e, görünmezliğimiz sonlanmıyor. Ondan dolayı ben burada beklemeye devam ediyorum. Belki eş gelir de bir keserim, bir teklerim. Aynen bu şekil. Aynen bu şekil girebilirim diye. Ölmedi ama ya. Ölmedi. Orada bir iki düz vuruş daha gerçekleştirmem gerekiyordu ama olsun, önemli değil. Son hocam bana biraz can basarsan çok güzel olur. Basmadı. Canı sağ olsun. Akali geliyor bu arada. Bizim buradan çıkmamız gerekiyor. Ah be, kaçamadım orada. Zhonya'm olsaydı hayatta kalırdım. Sona ile beraber keserdik. Akalon mantara oturursa eğer, oturdu. Kesebilir. Kesme ihtimali var. Çok az canı kaldı var ya. Orada bir mantar daha olsaydı kesmiştim Akali. Bakın gördünüz mü? Sağ sadece daha sadece şu ebedi küreye çıktım. İlk olarak ebedi küre çıkıyorum. Çünkü hem bize hareket hızı sağlıyor. Aynı zamanda canı yüzde yirmi, yirminin altındaki yüzde yirmi değil mi? Emin olmak istiyorum. Aynen, canın yüzde yirminin altındaki karakterlere, şampiyonlara ekstradan kritik hasar verebilmemizi sağlıyor. Bu arada ben hemen şuraya bir koşayım. Gel bakayım buraya eş. Tutuştur da bıraktım. Öldün, tamamdır. Ya belki flash atar kaçar diye risk almamak adına direkt olarak tutuşturu bırakmak istedim. Bu arada buraya alamet açmışlar. Hiç fark etmedim. Kuleyi kesti ama olsun, önemli değil ya. Orada kill almam daha değerliydi açıkçası. Kule kaybedebiliriz, sorun değil. İlk olarak birinci yeteneği bitirdim. Çünkü birinci yeteneğimiz hem çok daha fazla vuruyor. Bayağı bir hasar sağlıyor. Hem de yeteneği geliştirdikçe kör etme süresi de uzadığından dolayı şu anda bir rakibe birinci yeteneği tutturduğumuzda iki saniye kör ediyoruz. iki saniye boyunca hiçbir şekilde düz vuruşlarda hasar verememek bayağı büyük bir tehlike açıkçası. Ondan dolayı ilk olarak birinci yeteneği fullledim. İkinci olarak da ikinci yeteneği fullleyeceğim. Üçüncü yeteneğimiz direkt görünmez olmak üzerine. Bu arada Sona mükemmel oynadı. Eyvallah Sonacığım. Bu Sona'yla var ya neler neler yaparız ha. Sona'yla çok güzel kombolıyoruz. Bu arada ben maviyi keseceğim ya.
Yardım eder misin Sonacığım? Sona sen var ya cansın, yemin ediyorum. <laughs> Evet, bu arada normalde Teemo pek e, bot lane'de oynamaz ama eğer oynamayı bilen bir takım arkadaşınız varsa, bu arada sona, sona da kaldım abi ama olsun ya, önemli değil, canı sağ olsun.
Ejder ortaya çıktı. Katledildi.
Bende kalsaydı daha iyi olurdu ama problem değil. Neyse, ikinci yeteneği fullüyorum ikinci olarak çünkü yuvarlanma artı hareket hızıyla beraber çok güzel işler yapabiliriz. Ultiyi bana patlattı ama ben de ona bir flash atayım. Üstüne tutuştur da bırakayım. Öldü o eş. O eş öldü.
Bir rakibi katletti.
Öldüm ama yani yapabileceğim bir şey yoktu. Ha, Zhonya basabilirdim ama o anda Zhonya'yı göremedim hani. O anda Zhonya'ya basmak aklıma gelmedi. Direkt eşe odaklanmıştım çünkü. Keşke öyle bir şey yapmasaydım. My bad. İkinci tam olarak maske çıktık. Maske dediğim gibi hem ekstra daha fazla hasar veriyor hem de azami canının yüzde biri eşdeğer olarak ilave büyü hasarı veriyor. Karşı tarafa bir bakmak istiyorum bu arada. Karşı tarafta Fiora var. Karşı tarafta Lee Sin falan var. Ondan dolayı Morello tercihinde bulunabilirim istersem. Bu arada sonra direkt beni bekliyor. Ama ben onun yerine hiçlik değneği tercih edeceğim şu an. Çünkü hiçlik değneği bize büyü nüfusu sağlıyor. Bayağı bir iyi oranda da yetenek gücü sağlıyor. Ee, hiçlik değneği ile beraber çok daha fazla hasar verebiliriz rakiplere. Ondan dolayı hiçlik değneği bayağı iyi olacaktır. Bu arada istersek Morello yerine Rylai'nin kristal asasını da çıkabiliriz. Hem bize can sağlıyor, hem bayağı da iyi bir yetenek gücü veriyor. Hem de yeteneklerimiz rakipleri yavaşlatıyor. Çok daha rahat yakalayabiliriz. Yani flash falan atmadan direkt rakiplerimizi de kesebiliriz istersek. Ben Fiora'ya koşacağım bu arada. Ayrıyetten orada Teemo da var. Bir suikast düzenlemek istiyorum şöyle. Gel bakayım buraya Teemo.
Saldırı altında.
Tutuşturucu üzerine bıraktım.
Seriye bağladı.
Şöyle Fiora'yı bir dodge'layalım.
Bir rakibi
Uf! Burayı mükemmel oynadık Ahri ile beraber var ya. Orada Fiora'yı kör ettim ya. Orada Fiora'nın işi bitti direkt. Şu hiçlik ametistiği de çıktığım andan itibaren iyicene bir büyü nüfus sahibi olacağız. Oradan da ciddi bir hasar sağlayacağız. Çok iyi. Çok güzel oynadık oraya. Nasıl yok ettik gördünüz mü? Yetenek gücü kasarsanız eğer Teemo'yu aynen bu şekilde rakiplerinize kaosu yaşatabiliyorsunuz. İsterseniz saldırı hızı da kasabilirsiniz ama bu kadar efektif olmaz. Çünkü Teemo'nun bütün yetenekleri yani Yani saldırı, yani yeteneklerin geneli büyü hasarı temelli olduğundan dolayı yetenek gücü kasarsanız uzun vadede çok daha fazla size fayda sağlayacaktır. Bu arada Fiora o yeteneği kullandı ya, orada iş bitti ya. Hani sırf bir düz vuruş yememek için orada ikinci yetenek galiba. İkinci yeteneğini atması bayağı onun için problem oldu. Ben şöyle mantarlayacağım ortalığı. Bu arada size mantar konusunda taktik vereyim arkadaşlar. Basit bir taktik. Mantarları özellikle şampiyonların gideceği böyle ara koridorlara, ara taraflara, çalılıklara vesaire koyarsanız ve çalılıkların köşe taraflarına vesaire koyarsanız çok daha iyi olacaktır. Çünkü özellikle az canlı kişiler, bakın nasıl tek attım gördünüz mü? <laughs> Çok iyiydi abi. Neyse, e, özellikle canı az olan kişiler böyle köşe tarafları falan tercih ettiğinden dolayı, çok safe oynadıklarından dolayı özellikle eğer, eğer pozisyonlamayı, yani mantarları iyi bir şekilde koyarsanız böyle yanlışlıkla penta bile atabilirsiniz. Ben üçte üç atmıştım bir ara. Hani rakibin merkezin önüne böyle mantarları döşemiştim abi. Sonra bir baktım üçte üç atmışım. Böyle yetenek gücü odaklı çıkmıştım zaten şeyde. E, Teemo'yu. Fazlasıyla kaos yaratıyor ya. Gerçekten çok kanser çar. Bu arada buradan çıkmamız iyi olacaktır ya. Buradan çıkmamız iyi olur. Bu arada bu Teemo tek yiyecek. Tek yemiş kadar oldu. Tamam, Rabadon çıksaydım tek yemişti. Hayır, Teemo o kadar kırılgan bir şampiyon ki direkt tek yer diye düşündüm. Uf, benim buradan hemen çıkmam gerekiyor. Skill'lerim dönerse kurtulabilirim. Ah be, tek yedim. Akali kafama o birinci yeteneği fırlatmasaydı belki hayatta kalabilirdim ama hani yapabileceğim bir şey yoktu. üç kişi bana üç kişi bana çullandı yani bildiğin. Ben o zaman e, Rylai'nin kristal asasını çıkayım. Hem biraz tank olurum. Hem de yavaşlatma uygularım. Yani gördüğünüz gibi şampiyon bayağı bir kırılgan. Zaten oha, bu arada benim Teemo'nun niye bu kadar fazla canı var? Oha, Teemo'nun iki bin beş yüz on canı var şu anda. Cidden mi? Nasıl oldu bu? Teemo nasıl bu kadar fazla canı var? Hayır, itemlerim full, agresif. Dev kemeri zaten üç yüz can veriyor. Oha. Ha tabii bizim şeyler. Doğru doğru. Ebedi küre, maske. Bunlar tabii şey veriyordu değil mi? Can veriyordu. O kadar alışmışım ki şey yapmaya. İşte ben Tristan oynamaya o kadar çok alıştım ki bunları can verdiğini unutmuşum.
Kule saldırı altında.
Bu arada Teemo'cum, Teemo'cum geçmiş olsun.
Emredin liderim.
Geçmiş olsun kanka.
Bir rakibi katletti.
Sinirlendim, flash attım ya.
Üst kule saldırı altında. Katledildi.
Şu e, asayı da bir çıkayım. Flash bile atmadan rahat bir şekilde o Teemo'yu da milleti de rahat bir şekilde keseriz. Şu maviyi ben alayım. Teşekkürler. Bu arada ben bu ejdere gireceğim ya.
Keşfe çıkıyorum.
Yani bizimkiler hiç ejder yapmak gibi bir şey yapmayı düşünmüyor. Bari ben gireyim ejdere. Aha bu arada Akali geldi. Abi tek yedim ya. Akali benim direkt counter'ım ya. O üçüncü yeteneği galiba. Onu tutturduğu anda kafam atlayabiliyor ya. Zonyam da yoktu. Zonyam da olmadığı için tek yedim orada. My bad ya, benim hatamdı. Orada acele edip ejdere girmemem gerekiyordu.
Onların boyu uzun ama
Evet ben doğdum. Ee, karşı Akali'ye baktım. Karşı Akali bayağı bir sıkıntılı bu arada.
Vermiyor.
Hex'teki falan var. Morello tercihinde bulunabilirdim aslında ama Morello tercihinde bulunmadım. Keşke bulunsaydım. Ama ben Rylai çıkıyorum. Birazcık tank olmak amacıyla.
Rakip katledildi.
Sıkıntı yok ya. Akali'yi yine başa çıkarız. Ahri bir e, öpücüyle rahat bir şekilde bayıltırız. Ondan dolayı sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu arada şu ejdere bir girin ya. Şu ejdere bir girelim. Şu bulut ejderine bir girelim. Şu Yampiri'yi de kesersem hem görüş sağlarım hem de belki seviye atlarım.
Onların boyu uzun ama aklı kısa.
Güzel. Ben şu Teemo'yu bir deneyeceğim ya. Şöyle bir saklanayım ben. Ay. O kadar çok tankım ki bu arada o kadar fazla işlemiyor bana.
Emredin.
Tek yedi. <laughs> Ay ne biçim tek attım bu arada. Üf. Var ya içimin yağları eridi ya. Güzel abi. Bulut ejderini de kestik. Asa ile beraber acayip derecede rahatlayacağız var ya şu anda. Hani hem rakibi yavaşlatacağım.
Bu biraz
Hem de bulut ejderi sayesinde ekstra hareket hızı da kazandığımızdan dolayı rakipleri daha rahat yakalayacağım. Daha rahat kaçacağım. Şu an durumumuz bayağı bir iyi. Şöyle bakıyorum. sekiz yüz altın gerekiyormuş zaten. Hop ben hemen şurada bir görünmez olayım.
Çabucak. Emredin.
Selam eş, ne haber? <laughs>
Bir rakibi katletti.
Ay, ey, ne biçim tek attım gördünüz mü? Yetenek gücü Teemo kasarsanız işte sonucu böyle olur.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Kastırtmayacaktınız beni. on ikiye beş gidiyorum.
Boyu uzun ama
Aslında şu anda Morello çıkabilirim. Alabilirim aslında Morello'yu. Ama ben rakipleri yakalamak istiyorum ya ama şimdi hani neyse ya ben direkt asaya çıkacağım ya. Son item olarak da Rabadon çıkacağım. Son item olarak da Rabadon çıkalım.
çabucak.
Bu sefer yüzde yüz tek atalım hani bir Q atalım böyle rakip erisin.
Bağladı.
Hadi bakalım gidelim bakalım.
Hop ki üç dört. Hop ki hop ki. Teemo'nun repliklerini hatırlamıyorum yani. Keşke hatırlasaydım da repliklerini söyleseydim böyle.
Rakip katledildi.
Ha, bu bizim Wukong'muş. Bir an rakibin sandım. Karşıda Wukong yok ama yani rakip sandım yani kısacası. Karşıda Akali'yi görünce. Akali'cim gel. Ama tutturamazsan sıkıntı. Oo, eş de geldi. Dur bari ben şöyle etrafımı mantarlayayım. Düzgünce mantarlamıyorum ortalığı. E, acemiyim biraz. Tabii doğal. Acemi olduğumuz için olur böyle şeyler. Siz benim gibi olmayın arkadaşlar. Olabildiğince etrafı mantarlayın. E, maksimum beş tane mantar taşıyabiliyorsunuz ama bekleme süresi doldukça tekrar mantar atabiliyorsunuz. Şöyle kırmızının üstüne bir mantar bırakalım. Bakar mısınız abi şu hasara? Hop. Kritik beş yüz otuz falan vurdum. Gördünüz mü az önce? Hani bayağı bir tehlikeliyim şu anda. Hem tankım hem canım fazla hem de fazla, çok fazla vuruyorum. Bir de pasifim ile beraber zaten yok ediyorum. Bakın şu Lee Sin'e bir tane tutturduk mu? Lee Sin nerede? Bakın bizde bulut ejderi var, yakalarız. Aynen Lee Sin'cim, aynen. Aynen Lee Sin.
Üst kule saldırı aman vermiyor.
Ama o benim hakkımda. Hani benim hakkımda. O kadar ben kovaladım. Ben şey yaptım. Neyse canı sağ olsun. Biz zaten on ikiye beş gidiyoruz. Ne olacak? Hatta oyunu da buradan bitirebiliriz. Şöyle ben bir... <laughs> Karşı Teemo yetmiş altın abi. O kadar. Bir Teemo kasarsa arkadaşlar işte bu kadar tehlikeli oluyor. Rabadon çıkabilseydim eğer çok daha fena şeyler yapabilirdim. Ama az çok gördünüz Teemo'nun marifetlerini. En kanser Yordle. Belki de Wild Rift'in. Belki değil hatta. İstisnasız Wild Rift'in de en kanser çarı. Çok güzel maçtı ya gerçekten. Herkes güzel oynadı. Özellikle Sona. Sona mükemmel oynadı. Sona sayesinde acayip kastım zaten. Şöyle bir skor tablosuna bakalım. Hatta istatistiklere bile istatistiklere de bakalım. yirmi, yirmi üç bin. Bir dakika. Ne bu? Ha, yirmi üç bin hasar atmışım toplam. on dokuz bini büyü hasarı bakın. Wow. Alınan hasarlara bakıyorum. on dokuz K hasar tanklamışım. Ha, yirmi üç K hasar vermişim. on dokuz K hasar tanklamışım. Okey okey anladım. İlk defa grafiğe düzgünce baktım. M V P Jorki, aramızda bir kill fark var. Tabii çok da altın kastından dolayı M V P onda. Abi karşı Teemo'ya bakar mısın? Ben bu karşı Teemo raplerim bu arada. bir on beş ne abi? bir on beş ne? bir on üç ne? Ben bunları raplerim, inşallah karşımıza çıkmazlar. Neyse arkadaşlar, Teemo oynanış videosu bu şekilde. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Acemi olmama rağmen böyle performans gösterdim. Ustalaşsaydım neler yapabilirdim siz düşünün.
Umarım sizlere bir şeyler katabilmişimdir. Teemo'cum hoş geldin. Umarım millet çok fazla kanser etmezsin diyeceğim de hem ben karşı tarafı kanser ettim hem karşıdaki Teemo kendi takımını fazlasıyla kanser etti. O yüzden daha fazla uzatmadan videoyu artık burada kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.